Herkese merhaba. Bugün 22 Haziran 2024 Cumartesi günü. Kısa bir haftayı Borsa İstanbul'da bitirdik. Bayram dolayısıyla sadece 2 gün işlem oldu Borsa İstanbul'da bu hafta ve 2 güzel işlem günü diyebiliriz. Borsa İstanbul'da kritik 10.700 seviyesinin üzerinde bir kapanış geldi. 2 günde güzel alımlar yapıldı. Haftaya neler olacak göreceğiz. Bugünkü videomuzda Doğan Holding'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Doğan Holding ile ilgili detaylar neler, beklentiler neler, son gelen bilançoda hangi detaylar ön plana çıktı, teknik olarak görünümü nasıl, hepsini bu videomuzda görebilirsiniz. Doğan Holding diğer holdinglerden son dönemde ayrıştı. Özellikle Koç ve Sabancı Holding sene başından beri çok güzel artışlar yaşamıştı. Yüzlere yakın güzel artışlar görülmüştü. Ama Doğan Holding bu iki büyük holding yükselirken bunlara ayak uyduramamıştı ama son dönemde ise Sabancı'da ve Koç'taki sert düşüşlere rağmen Doğan Holding'de güzel alımlar geldi. Bunların detaylarına bakmaya başlayalım. Doğan Holding açıkladığı bilançoda geçen yıla göre bütün kalemlerde artışlar yaşadı. İlk 3 ayda 2023 yılına göre satışlarda %47, brüt karda %85, esas faaliyet karında %376 ve FAVÖK'de %79'luk bir artış yaşadı. Burada tabii enflasyon muhasebesine tabi olduğu için bunlara bir de %66 enflasyon eklememiz gerekiyor. Yani FAVÖK artışı %79 artı enflasyon, yani yaklaşık %145'lere yakın bir artış yaşadı FAVÖK'de ve bu artışla 899 milyondan FAVÖK'ünü 1.6 milyara yükseltti. Net karı da yine geçen sene 1.1 milyar zarar yazarken bu sene 950 milyon net kar yazmış oldu. Bu da Doğan Holding'i adeta ateşledi diyebiliriz. Birazdan grafik üzerinde de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, şirketin tabii en önemli tarafı net borç değil, net nakit pozisyonunda olması. Şirket 15.5 milyar nakit pozisyonu 13.6 milyara düşürdü son çeyrekte ama yine de muazzam güzel bir net nakit pozisyonu var. Yani yatırımlar için nakdin kral olduğu dönemde çok güzel bir nakit pozisyonu. Burada bu nakitler ilerleyen dönemlerde yatırımlar için önemli. Yatırım yapmasa bile enflasyon yüksek olduğu için faizler de yüksek. Bu şekilde faiz gelirinde de yine öne çıkabilir Doğan Holding. Bakalım TL olarak mı tutuyor yoksa döviz olarak mı tutuyor? Buradaki beklentilere de birazdan yer vereceğiz. Çünkü Doğan Holding genelde net nakit pozisyonunu uzun yıllardan beri döviz olarak tutuyor. Bakalım son bilançoda yüksek faizler bir değişikliğe sebep olmuş mu? Evet, bilançosu genel olarak geçen seneye göre çok çok iyi bir bilanço diyebiliriz. Şimdi bir çarpanlarına bakalım. Ve çarpanlarına baktığımızda tabii enflasyon muhasebesinin getirdiği düşük net karla beraber 18.5 FK'sı var. FAVÖK burada işlenmemiş. Şirketin piyasa değeri 44 milyar, piyasa defter değeri ise 0.8, gayet makul seviyelerde yer alıyor. Şirketin 13 milyar civarı net nakit pozisyonun olduğunu söylemiştik. İş yatırım bunu 11.8 milyar olarak gösteriyor. Bu da yine yüksek bir rakam. Halka açıklık oranı 35.7. Bakalım şirket elindeki nakdi döviz olarak mı tutuyor? Evet, burada net yabancı para pozisyonu 15 milyar olarak görülüyor. Yani şirket elindeki nakdi döviz olarak tutuyor. Yani önümüzdeki dönemde eğer dövizde bir artış yaşanır ise bu Doğan Holding'e tabii ki çok iyi yarar. Yani dövizde %10'luk bir artış buradan 1,5 milyara yakın bir net kar getirir finansal kalemlerden. Ama dövizde tabii son dönemde bildiğimiz gibi bir stabillik var. Bir yükseliş yoktur. Eğer TL olarak tutmuş olsaydı aylık yaklaşık %4-4,5 arası bir çeyrekte ise, yani 3 ayda ise toplamda %15'lik bir getiri de sağlayabilirdi eğer TL faizde tutmuş olsaydı, ama görüldüğü gibi çoğunluğunu döviz olarak tutuyor. Evet, bilanço incelemelerine devam edelim. Burada tek seferlik 284 milyonluk bir vergi gideri var. Tek seferlik. Evet, burada şirketin finansal yatırımlarının 27 milyar olduğunu görüyoruz. Burada bir kısım varlıkların da TL olarak tuttuğunu söyleyebiliriz. Evet, şirketin bilanço ile ilgili detayları bunlar. Bir de teknik görünümüne ve beklentilerine bakalım. Evet, şirket Doğan Holding biliyorsunuz ambalaj sektörüne, Karel Elektronik'le teknoloji sektörüne, ayrıca elinde bir yatırım bankası var ve yine değişik sektörlerde yatırımlarına devam ediyor. Otomotiv sektöründe MG'nin ve Suzuki'nin de yine satışlarını gerçekleştiriyor, distribütörlüğünü yapıyor Doğan Holding. Bunun dışında yine nakit pozisyonuyla fırsatlar da arıyor. Beklentiler şirketin bu şekilde. Teknik görünümle baktığımızda ise Aralık ayında başlayan bir yükseliş trendi içerisinde. Yükseliş trendinin ara ara alt bantlarına dokunsa bile son dönemde bu alt bantlara dokunmadan yaklaşık 14'lü seviyelerde bir taban oluşturmuş ve kritik direnci olan 15.90'ın da üzerinde artık kapanışlar yapmaya başlamış. Bunlar güzel, teknik olarak güzel görüntüler. Özellikle şu kısımda, yani 14 bandında şirket hisselerinin görüldüğü gibi bir taban hareketi net görülmüş ve bu taban hareketinden sonra yani kırmamış, burayı taban yapmış. 1, 2, 3, 4, 5 kez denemiş ve kırılmamış. Bunlar tabi her denemede kırılmaması sert bir yükselişin de habercisidir. Burada da o haberin geldiği açık. Daha sonra ise Borsa İstanbul'la beraber gelen alımlarla, özellikle de bilanço sonrası gelen yüklü alımlarla beraber sert bir yükselişle yeni bir tarihi zirvesini görmüş. Bu tarihi zirve dün görüldü 16.97 seviyesiyle, kapanış ise 16.89'dan geldi. Bu da yine güçlü bir kapanış. Şu anki görüntü 14'lü seviyelerden başlayan yükseliş trendinin hızlı bir şekilde devam etti. Şu bölgelerin gayet güçlü şekilde aşıldığını da görüyoruz. Tabi hacime baktığımızda buradaki hacimlerin, yani şu bölgedeki görülen hacimlerin burada görülmediği açık. Yani bu yükselişi güçlü hacimler desteklemiyor. Özellikle son iki işlem günündeki hacim iyice düşmüş. Burada hangi seviyeye bakacağız? Buradaki en kritik seviyemiz 16'lı seviyeler. Eğer 16'lı seviyelerin altına gelmez ise yine yükseliş güçlü bir şekilde devam edebilir. Ayrıca burada yükseliş trendinin de yine bakalım hangi seviyelerden geçtiğini. Bu yükseliş trendi şu an 16.48 seviyesinden geçiyor. Yani 16.48 seviyesinin üzerinde kalıp eğer 16.48 kırılsa bile 16'lı seviyelerin üzerinde kalırsa yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Özellikle 16.48'in üzerindeki her kapanış yine hızlı yükselişlerin habercisi. Ama 16.48 aşağı doğru kırılır ise 16'larda tutulması lazım. Eğer 16'larda tutulmaz ise artık kendisine geniş bir bant hareketi oluşturabilir. Bu bant hareketi 15 ile 16 arasında da olabilir. Yani şu kısımlarda da olabilir. Bu bölgelerde Eğer 15'li seviyeler kırılır ise 14'lere kadar yine sert düşüşler gelebilir. Burada Borsa İstanbul'u takip etmekte fayda var. Şirket güzel bir bilanço açıkladı ama bu bilançonun da dönem içerisinde hızlı bir şekilde fiyatlandığını görüyoruz. Yani Borsa İstanbul yoluna devam eder ise ve 16.48 kırılmaz ise Doğan Holding'de de yeni ataklar gelebilir. Doğan Holding'de özellikle güçlü nakit pozisyonundan dolayı yeni sektörlere veya elinde bulundurduğu şirketlere yatırımlar veya satın almalar yapılacak mı? Bunları takip etmekte fayda var. Ayrıca Doğan Holding'in Galata Wind üzerinden enerji yatırımları da devam ediyor. Yani Galata Wind'deki büyük yatırımlar Doğan Holding'i de doğal olarak pozitif etkileyecektir. Ayrıca Karel'den artık yavaş yavaş FAVÖK yazmaya başladı. Karel'in de hakim ortağı biliyorsunuz. Karel'deki yani teknolojideki ilerlemeler tabii çok hızlı olabiliyor. Buradan FAVÖK yazmaya başladı demiştik. Bu FAVÖK'ler yavaş yavaş net kâra da yansır ise yine Doğan Holding'de karlılığını arttıracaktır. Enflasyon muhasebesi kaynaklı FK'lar biraz yüksek görülse bile şirketin 40 milyarlık bir piyasa değeri içerisinde bunun yaklaşık %30'unun nakit olduğunu görüyoruz. Bu da şirket açısından gayet önünün açık olduğunu bize gösteriyor. Ayrıca Doğan Holding'in çok kritik dönemlerde kritik satışlar yaptığını, kritik sektörlerden çıkıp geleceğe daha iyi sektörlere giriş yaptığını, yani bir nevi ileriye dönük güçlü yatırımlar yapabildiğini de geçmiş yıllarda gördük. Özellikle akaryakıt sektöründen tamamıyla çıktı. Evet, Doğan Holding'de temel ve teknik olarak görüşlerimiz bu şekilde. Buradaki bilgiler kesinlikle al-sat tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlı bilgilerdir. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Herkese iyi günler, bol kazançlar.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.